Sevgili arkadaşlar, bugün çok çok önemli bir konuğumuz var. Sayın Acun Ilıcalı, Acun abi diyoruz biz. E, mesleki büyüğümüz olduğu için. E, ama e, Türkiye'de herkesin sevgilisi. Hatta benim oğlan geçen okulda rehberlik dersine gittim. Hocasına gittim. En güvendiğin kişileri sormuş ailenin dışında. Acun Ilıcalı yazmış. Benim büyük oğlan. <laughs> Ne alaka dedim ben de.
Sağ olsun.
Ya güzel bir güven oluşturmak çok güzel bir şey insanlarda Acun abi. Yani bu bunu iyi başarmış bir insansın bence.
E, çok mutlu olduğum konulardan biri bu. Yani tabii ki hayatım boyunca kimseyi üzmemeye çalıştım. E, ve insanları mutlu etmeye çalıştım ama bunların karşılığını gördüğün zaman çok daha fazla motive oluyorsun ve çok mutlu oluyorsun.
Evet.
Yani böyle bir şey, bu şekilde takdir edilmek, popülarite güzel bir şey ama hani güvenilen olmak, sevilen olmak benim için büyük mutluluk.
Evet, annemin de selamı var bu arada. O da acayip seviyor.
Çok selamlar.
<laughs> Onun da selamını iletmiş olayım. E, şimdi öncelikle e, çok değerli bir insanı kaybettik. Hem çok büyük Fenerbahçeli hem de Acun abim belki en yakın dostu, hayattaki en yakın dostlarından bir tanesi diyeyim. Alpay Kazan, onu öncelikle anıyoruz. E, Alpay Kazan bizim benim çok fazla ortak arkadaşım olan ve çok çok sevilen bir insandı. Alpay abi, Alpay abi anlatırlardı bizim Fenerbahçeli çocuklar, caddenin çocukları. Metin Sipahioğlu, işte Emir Yolaç, şu anki menajer. Onlarla çok yakındı. Ee, onu bir anmak istedik programın en başında. Çünkü e, böyle büyük bir Fenerbahçeli'yi çok erken yaşta kaybettik ve galiba Hull City ile Fenerbahçe onun arasında bir maç yapacak.
Evet, yani e, Alpay için e, konuşmaya kalksam bütün programı Alpay adına yapabiliriz. O kadar anım olan, e, birikmişlik olan bir dostumdu, yakınımdı, kardeşimdi aslında.
Kulüp satın alma ve kulüp sahibi olma düşüncesi nereden başladı ve neden Hull City'ye kadar uzanan bir süreç oldu? Neler yaşandı orada?
Hayatım aslında baktığınız zaman oyun üzerine kurulu bir hayat. Yani ben bu dünyaya e, açıkçası sanki e, bir şeyleri oynatmaya gelmişim gibi hissediyorum.
Evet.
Yani baktığın zaman e, ben yedi yaşındayken mahallede olimpiyat düzenlerdim.
Bir rekabetçilik var değil mi?
Madalyalar hazırladım.
Çok seviyorsun rekabet.
Evet, yani hayatta en sevdiğim şey. Yani yedi yaşında olimpiyat madalyaları hazırlardım.
Hı hı.
Böyle beş altı dalda mahallede olimpiyat yaptırdım. Edirne'de düşün yani bir oturduğumuz ev falan böyle sakin bir ev. Ama mahalleden işte sekiz on çocuk olimpiyat yapardık.
Evet.
Madalya töreni yapardık filan. Televizyonculuğa girdiğim zaman şu anda yaptığım işe baktığın zaman zaten aslında yaptığım işlerin İngilizcesi game show. Yani orada da tamamen oyun üzerine bir sistem var.
Evet.
Dün gece iki buçukta ne yapıyorsun desin, ayak tenisi oynuyordum mesela.
Evet.
Oyunla ilgili bir insanın bu işte dünyada çıkabileceği en üst seviye ne diyorsan bence hani futbol takımı sahibi olması artık. Hull City konusuna gelince de yani şimdi benim Türkiye'deki bütün taraftarların bizi desteklemesi benim açımdan maddi bir karşılığı yok bunun. Ama manevi tarafı çok önemli.
Biz oraya yani açıkçası Türkiye'nin takımı olarak gittik. Ben bu niyetle gittim. Orada Türk bayraklarıyla donattı taraftar.
Evet, evet gördüm. Gurur duyduk.
Onlara minnet, evet, ben de minnettarım. Bu olayın benimle hiçbir ilgisi yok.
Hı hı.
Tamamen onların natürel, duygusal bir hamlesi.
Hı hı.
Beni çok etkiledi. Yani çok duygulandım. Hani tribünlerde bizim bayrağımızı görünce onların bu misafirperverliği, bize bu yaklaşımı beni inanılmaz duygulandırdı. O gün dedim ki arkadaşlarıma, bu sevgiye öyle bir karşılık vereceğiz ki onlar da doğru insanı sevdiklerini anlayacaklar.
Evet. Ozan Tufan gibi belki kötü bir sezon geçirse de geçen sene ama bir yıl önce Avrupa'nın büyük kulüplerinin gözdesi olan çok çok önemli bir transfer yaptınız. Türk milli takımında da çok önemli işler yapmış ve yirmi beş yaşında elliden fazla milli olmuş. Bence üst düzey bir oyuncu aldınız. Hatta Championship Ligi'nde bence yüksek bir adam aldınız. Yani bu belki e, Hull City taraftarı farkında değil ama çok önemli bir transfer.
Benim Ozan'dan beklentim çok büyük.
Kesinlikle öyle.
Çünkü benim futbol felsefemde şu var. E, kapasitesi yüksek olan ama belli şartlardan dolayı belli sorunlar yaşayan futbolcuları kaçırmama niyetindeyim.
Evet.
Çünkü mühim olan e, potaya smacı yapabilmek.
Evet.
Yani smacı yapamayan adamla uzun olarak alırsan basketbolda e, hiçbir zaman sana istediğin başarı getiremez.
Olmaz.
Smacı yapanı smacı yapamıyorken yakalayıp smacı yaptırmak.
Doğru. Yani
Felsefem bu. Sergen Yalçın, Fatih Terim, Emre Belözoğlu. Üç tane isim de Ozan Tufan'dan vazgeçmemiş. Benim için yeterli olan kısım bu zaten.
kesinlikle öyle. Ve bu sene ben çok başarılı olacağını tahmin ediyorum. Peki özel olmayacaksa ne kadar bir bonservis bedeli ödediniz Fenerbahçe'ye? Bunu çok soran oldu. O yüzden sormak istiyorum.
Ya biz Ozan Tufan'a e, toplamda üç milyon bonservis bedeli ödedik.
üç milyon euro e, bonservis bedeli ödediniz.
Evet.
Allahyar'ı da aldınız. Allahyar'dan da herhalde beklentiniz çok yüksek. Çünkü e, Ukrayna Ligi'nde takip ettiğim zaman müthiş bir gelişim gösterdi ve yılın oyuncusu seçildi yanlış anlamaz, hatırlamıyorsam. Savaş öncesiydi. E, tabii ilk dönemi uyum süreciydi. İngilizce bilmiyor doğal olarak. E, dil sorunu var ve e, çok önemli bir yıldız adayı herhalde. Öyle görüyorsunuz.
Yani zaten çok önemli gazetelerde dünyanın en büyük ümit veren oyuncularından biri seçilmiş daha on sekiz on dokuz yaşındayken, senin dediğin gibi.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'de adapte olamamış, biz bunları hayatımızda önce çok gördük.
Tabii ki.
Yani e, adapte olamamak futbolun çok normal e, olaylarından biri. E, sonra dediğin gibi Ukrayna'ya gidiyor. Burada hani ben başkanımıza bir parantez açmam lazım. E, Allahyar'a e, Fenerbahçe kulübünde aslında tam olarak inanan Ali Koç.
Evet.
E, ve Ali Koç Allahyar'ı Fenerbahçe'ye kazandırıyor. Çok zor şartlarda kazandırıyor. Burada bu arada Mirsat Türkçen'e da teşekkür ediyorum.
Evet.
Yani o operasyonların içinde o da var. Çünkü kolay bir oyuncu değil bu. İranlı oyuncu oradan almak, evet, ambargo almak kolay değil falan, bir sürü olay var.
Ambargo var.
Bunları başarıyorlar.
Açıkçası başkanımızın isteğiyle. Allahyar geliyor. Fakat teknik kadro sıcak bakmıyor. Yani bu da futbolun bir parçası. Bunu çok yaşadık.
Normal. Normal.
Bu noktada başkanımız Ukrayna'ya tamamen yollama durumu oluyor. Fakat eli de gitmiyor aslında. Hani Ukrayna takımı normal bonservis yatıracak.
Evet.
Adam alacak zaten. Çocuk gitti yani.
Evet.
Normal şartlarda gitti.
Opsiyonu kullanacaklar yani.
Opsiyonu kullanacaklar.
Evet.
Fakat tek bir engel olabiliyor orada.
Oyun, oyuncu imzalamazsa kalabiliyor.
Allahyar gitmek istemezse. Evet. Çünkü oyuncu gitmek istemezse gitmeyecek.
Evet.
Ee, bir şekilde oyuncu da Fenerbahçe'de zaten istenmemiş yani o anda kadroda yok.
Evet.
Ee, buna rağmen ben güzel bir teklif geldim. Başkanımız da çok sıcak baktı. Dedim ki hani Allahyar ileride potansiyel bir oyuncu. Fenerbahçe'nin bu potansiyelde şimdi çok iyi de çıkabilir, çıkmayabilir ama ben inanıyorum. E siz zaten inanmışsınız. Gelin şöyle bir şey yapalım dedim. yüzde elli elli olalım. Allahyar dedim e, bizde bir patlama yaparsa Fenerbahçe para kazansın.
Kesinlikle doğru.
Ondan sonra o potansiyeli yarın öbür gün aa biz bunu nasıl kaçırdık demeyelim ki. Hani Ribery'i yirmi senedir konuşuyoruz. Hani Galatasaray'ın Ribery olayı hani Türk futbolu için büyük bir kayıptır mesela.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Adam bir anda bir ihmalden gitti. Dünya yıldızı oldu. İşte bizim aramızda koşturuyordu o çocuk. O çocuk yani normal şartlarda çok büyük kazanç sağlayabilirdi Galatasaray'a. E şimdi baktığım zaman da Allahyar için de böyle bir üzüntü yaşanmasın diye e zaten bizim takıma da başkanımız tabii ki e, sempatik bakıyor. O yüzden de hani orada yolu açtı ve çok önemli bir futbolcu kazandık.
Şimdiden sempatim yüksek. Twitter'dan takip ediyoruz. Maçlarını takip ediyoruz. Şimdi canlı işte Maçkolik'e giriyoruz oradan canlı.
Ya artık merak etme, rahat edeceksin.
Öyle mi?
Yayın haklarını e, bana çok yakın bir kanal aldı. T V sekiz.
Allah Allah. <laughs> Çok güzelmiş.
Evet, yani daha doğrusu aksilik olmazsa e, şu anda e, işi bitirmek üzereyiz.
O zaman oradan süper.
Yani e, Hull City maçlarını e, tabii normal açık kanaldan.
İzleyebileceğiz yani. Süper o zaman. Müthiş, müthiş bir şey.
Evet.
Allahyar'ın dört buçuk milyon euro muydu? yüzde ellisinde. yüzde ellisinde mi dört buçuk milyon euro verdiniz?
Evet, evet. Evet, evet.
Yani bence çok güzel bir proje. Fenerbahçe adına da çok güzel.
Evet.
Yani Fenerbahçe maçında iyi bir takım göreceğiz galiba.
Hayır, göremeyeceksiniz.
Daha hazır olmayacak.
Çünkü evet, <laughs> biz Fenerbahçe maçına bir beş eksikle falan geliyoruz.
Tabii. Olsun.
Ama burada hani kazananın sonuçta benim için hayır.
Hiç önemli değil o.
Yani kim kazanırsa mutlu olacağım bir maç olacağı için çok önemli olan bir maç değil.
Tabii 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 tabii. Aynen. Bir de hazırlık maçı tabii.
Evet.
Bir de Alpay Kazan anısına olacak bir maç. O da önemli. Şimdi Fenerbahçe kısmına yavaş yavaş geçeceğim. Bu stillere elveda diyelim. Bu, bu bölümü İngilizce olarak da yayınlayacağımız için. Şimdi Fenerbahçe kısmına geçelim. Şimdi Fenerbahçe Jesus'u getirdi. Sizin de e, eminim yakından tanıdığınız bir hoca. Çok önemli bir hoca. Doğru hocayı buldum en sonunda. Acun abi ne dersin?
Ya burada her zaman maalesef yaşayıp görmek lazım demek zorundayım.
Kesinlikle doğru.
Yani teoride <coughs> teoride doğru hoca oldu tartışılmaz.
Evet.
Ama hani Türkiye'deki doğru hocaların hepsi başarılı oldu mu diyorsanız doğru hocaların hepsi başarılı olmadı.
Hı hı.
Çünkü Türkiye Türkiye'dir.
Farklı farklı bir ülke.
Türkiye Türkiye'dir. Bunu unutmayalım yani.
Mesut Özil Yani futbol olarak olması bile başka sorunlardan dolayı bugün kadro dışı.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili görüşlerini rica edeceğim. Hem onu tanıyan hem Başkan Ali Koç'u tanıyan bir insan olarak, ikisini de iyi tanıyan bir insan olarak.
Çok büyük transferlerin tutmadığı ya da bir şekilde problem olduğu oluyor.
Evet.
Ben yani bunu, yani İbrahimovic Barcelona'da oynayamadı. Yanlış mı?
Evet evet oynayamadı ama
Ama başka bir şey daha söyleyeceğim sana. Maradona da oynayamadı mesela.
Maradona da oynayamadı. Evet, çok ilginç.
Yani şimdi burada bir gerçeği kabul edelim. Hani hocada da aynı şey geçerli, futbolda da, futbolcuda da aynı şey geçerli. Hani futbolcuyla teknik direktör dediğimiz konu. Aslında ben takım olarak bakmam. Biliyorsun İbrahimovic hala e, Guardiola'ya sallıyor biliyorsun olaydan dolayı.
Hala Milan'da. Evet evet.
Yani Barcelona'ya sallamıyor.
Tabii. Evet.
Guardiola'ya sallıyor.
Tabii tabii doğru.
Şimdi Mesut Özil'le ilgili benim tabii ki büyük bir hayal kırıklığı yaşıyoruz hep beraber. E, bu hikaye böyle olmamalıydı. E, gelinen nokta üzücü, doğru. E, ha, burada da bir şeyin altını çizmek istiyorum. Mesut Özil'in teknik direktörlerle ilgili böyle bariz problemi var diye bir bazen e, şeyler de görüyorum. Buna katılmıyorum. Yani şöyle katılmıyorum. Erol Hocalı süreçte bir tane problem yaşanmadı. Erol Hoca ile Mesut Özil arasında tek bir problem yok. Sonra Emre Hoca geliyor. Emre Hoca döneminde hiçbir problem yaşanmıyor. Bütün maçlarda Mesut Özil var. Sıfır problem, sıfır problem. Geliyoruz sonra Pereira'ya. Ee, Vitor Pereira benim tasvip etmediğim bir hocaydı açıkçası. Ee, Onu beş sene önce bir röportajımda zaten geçen hafta gösterdiler bana. Yani bu hoca değil demişim yani.
Hı hı.
Ve bunu dünyada bir için, bir adam için kullanıyorsam da hani insan ilişkileri olarak anlatıyorum bunu.
Evet.
Ee, gerçekten bu adam için kullanıyorum diye de söylemişim. Ee, o şeyde yani röportajda. Yani yıldızlarla ilgili eğer tek sorunu Mesut Özil olsaydı Pereira'nın, bu olaya şöyle bakabilirdim. Yani bu adam kim?
Acaba Mesut'tan mı kaynaklanıyor diyebilirdin.
Tabii ki kimle problem yaşamış ki? Yani Vitor Pereira'nın Van Persie olayı YouTube'un fenomen videolarından biridir. Yani Van Persie'ye doksanıncı dakikada taktik vermeye kalkıp oyuna sokmaya çalışması, Van Persie'nin de olağanüstü ters hareketler yapması unutulmaz hareketler. E, Rodriguez'i, James Rodriguez'i Şampiyonlar Ligi maçında yine sorun yaşadığı için oynatmıyor. Porto'dan öyle gönderiliyor. E, bakıyorsun Nani ile son derece kötü arası Fenerbahçe'de. E, aynı ülkeden, yanlış anlama. E, bu döneme bakıyorsun İrfan Can'la da ciddi problem yaşıyor. E, çok ciddi. E, Mesut Özil'le de yaşıyor. E, baktığın zaman e, yani burada açıkçası Mesut'a da ihale çıkarmıyorum. Biz bu değerleri acaba doğru bir şekilde değerlendirebiliyor muyuz? Ha, ben demiyorum ki şimdi burada hani hani Mesut her konuda böyle kusursuz falan demiyorum. Ama şöyle bir gerçek var. Yani acı ama gerçek. Mesut Fenerbahçe'de Emre dönemini bırakalım. Ondan sonraki senelerde şey senelerde ondan sonraki senede öyle çok da üç maç üstü oynadı diyemezsin. Baktığın zaman e bu adam Galatasaray maçında maçın kahramanı.
Gol attı.
Eintracht Frankfurt maçında deplasmanda mükemmel top oynadı.
Gol attı.
E şimdi demek ki aralarda beş altı maç daha var. Ben öyle çok hafızası iyi biri değilim. Hiç mi üç maç üst üste oynayamadı bu adam yani mesela? E o da olmadı. E şimdi İsmail Hoca bölümüne açıkçası orada e,
Soyunma odasında yaşanan bir olay var.
yani o Fenerbahçe'nin iç olayıdır. Onunla ilgili konuşmak istemiyorum ama İsmail Hoca ile e, frekansları tutmadı diyebiliriz.
Evet.
Yani burada saygı duyuyorum yani. Ama geleceğim nokta da şu.
Evet.
Üzülerek söylüyorum. E, Bir dünya yıldızı geldi. E, Fakat e, o sebepten ya da bu sebepten e, bir şekilde Fenerbahçe'ye istediğimiz faydayı sağlayamadı. Hani geldiği zamanki durumu da çok iyiydi. Ben hani başkanımızın bu konuyla ilgili çok ciddi çabasına da şahidim.
Evet.
Hani Mesut'un Fenerbahçe kazandırılmasından sonraki süreçte de Mesut'un e, takıma e, tam anlamıyla adapte olup da katkı sağlaması için de özel olarak da e, katkıda bulundu eminim.
Evet.
Ama olmayınca da olmuyor işte. Şu anda bir yol ayrımına doğru gidiyor gibi düşünüyorum iş.
Geçen sene bilmiyorum Benfica'yı takip edebildim mi? Rafa Silva'yı inanılmaz oynattı Jesus. Ve ondan sonra Jesus ayrıldıktan sonra Rafa Silva inanılmaz bir düşüş gösterdi. Bu tarz kanat oyuncularını mükemmel oynatan bir hoca. Bir Emre Mor patlaması bekler misin bu sene?
Ya Emre Mor olayını anlatayım sana. Bundan altı yedi sene önce e, Emre Mor'u ilk Fatih Terim keşfediyor aslında.
Hı hı.
Milli takım süreci bu. Ve e, bana Fatih Hoca dedi ki Acun dedi bir çocuk var. İnanamazsın. Seyretmeye adam yolladım.
Hı hı.
Geldiler. Dediler ki olağanüstü bir çocuk. O kadar mutlu oldum ki ülkemizin böyle bir değer kazanmasına ve Avrupa Şampiyonası'nda hatırlıyorsun. O zaman Emre Mor şimdiki Arda gibiydi birebir. Konsantrasyon o bu derken dört senesini kaybetti bu çocuk.
Evet.
Sonra yine benim dediğim demin olay vardı ya, sıçrayabilme olayı. Bu ama smaç yapabiliyor bu aslında.
Hı hı. Evet.
O yüzden bunda o potansiyel var. Süleyman Hurma ile konuştuk. Biz dert, bol bol dertleşiyoruz Süleyman Başkan'la. Dedi ki Acun dedi bu yılın yıldızı dedi bence. Ve olağanüstü bir futbolcu dedi. Sen ne kadarını özetlerden görebiliyorsun ya da arada maça denk geliyorsun. Biz devamlı seyrettiğimiz için söylüyorum dedi.
Evet.
Bak olağanüstü bir futbolcu dedi. Ve şu anda Emre Mor'un Fenerbahçe'de olması beni çok mutlu ediyor.
Evet, ben de.
Ee, yani o yeteneğe sahip olması. Yani hepimiz heyecanlanırız biliyorsun. Bütün Fenerbahçeliler biz Brezilya ekolüyüz ya.
Tabii tabii. Biz, biz de çalım atacak.
Biz Brezilya, biz yani renklerden dolayı bile hani Brezilya milli takımıyla bir bütünleşmemiz var.
Tabii. Tabii. Tabii çocukluğumuzdan.
Didi zamanına dayanır yani.
Tabii tabii. Bir de Brezilyalı oyuncuları da çok severiz.
Her zaman.
Yani.
Şimdi bu Emre, niye bunlar hep böyle teknik adam eksiltir işte bir şeyler yapar ya.
Tabii. Evet.
Şimdi Emre Mor da bu ekolden aslında hani teknik, çabuk, adam eksiltiyor. O yüzden çok heyecanlıyım. Ülkemizin çok üst düzeyde temsil eden bir kulübümüz yok.
Evet.
Ee, baktığın zaman da şöyle anlatacağım şimdi bak. Bir yerden nereye geleceğim. Ee, Futbolda, yani basketbolda mesela ya da futbolda da öyle. on yabancı ile çıkılan dönemler olmadı mı?
Oldu tabii ki.
on yabancı ile oynuyor.
Evet.
on yabancı olması o kulübün Türklüğüyle ilgili en ufak bir problem yaratıyor mu?
Hayır. Anadolu Efes hiç Türk olmadan şampiyon oldu. Hiç Türk oynatmadan Final Four'da şampiyon oldu.
İşte Türkiye'nin temsil etmiş oldu değil mi?
Tabii tabii Türk takımı.
Evet. Şimdi soruyorum sana. Ben de diyorum ki bende de işte on yabancı olacak.
Güzel.
Ben de Türk takımıyım.
Güzel.
Bende de on yabancı olacak.
Güzel. Çok mantıklı bir şey söylüyorsun.
Ondan sonra e, arada e, tabii ki Türkiye'den mutlaka üç dört tane böyle çok değerli futbolcumuzu da oraya davet etmeyi düşünüyorum. Ama burası bir Türk takımı olacak.
Evet evet.
Ve e,
Bir gün Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı düşünsene yani Hull City'nin.
yani
Yani bir Türk takımı olarak göreceğiz, biz destekleyeceğiz.
aynen yani ben bu takımın, unutmayın bu takım benim değil, bizim. Yani ben bir Türk olarak Hull City'yi aldım. Ama takım bizim ve çok çok değerli Hull City taraftarının takımı bu.
Evet, evet.
Yani ben takımı satın almam sadece onların temsilcisi olarak oradayım.
Doğru tabii ki, tabii ki.
Yani ben Türkiye'yi temsil ediyorum. Bir de Hull City taraftarını temsil ediyorum. O yüzden hep iki ülke, bir ülke bir şehir, bir ülke bir şehir diyorum.
Kesinlikle. Evet.
O yüzden hani e, hayalim bütün Türkiye'nin fokusunu bizim Premier Lig mücadelemizde bizim yanımızda olması. E, bu arada yani birkaç kaynaktan aldığım bilgiye göre de e, dört büyüklerden sonra beşinci olarak Türkiye'de e, merak edilen takım biziz.
Öyle mi?
Şu anda öyleyiz.
Twitter takipçisi ne kadar arttı mesela Hull City'nin?
Bakmadım da yani.
Bayağı ciddi. Ben mesela takip ediyorum.
Ya orada şöyle bir sorun yaşıyoruz. Yani bu işleri millet bıraksın artık yani. Kalkıp oradan yani bizde nasıl negativite var abi?
Çok.
Yani e, Hull City taraftarına buradan işte şeyler yollamalar, mesajlar yollamalar, karalamaya, Ozan'ı karalamaya çalışıyorlar ya.
Kıskançlık da var. Allah Allah.
Ya böyle bir şey olamaz abi.
Çok ilginç.
Yok. Ya bırakın abi, adam Türk bu adam ya. Biz ne zaman birbirimizin düşmanı olduk?
Evet, evet. Hakikaten öyle yani bu ilginç bir şey.
Yani Türk yani sen ya da yani bilmiyorum Acun'a antipatin olsun kabul de hani karalaman gerekmez ki. Bir kötülük yapmaya çalışman gerekmez ki.
Abi, niye Acun antipatisi niye olur onu da bilmem.
Bırakın bu işi.
Yani sen başarılı bir insansın ve ben ben mesela Acun abi hep çok sevdim.
Olabilir abi, ben ona bir şey demiyorum. Ya
Çünkü niye? Başarısını da sevdim aslında. Hırsını da sevdim. Vizyonunu da sevdim. Şimdi mesela bu Hull City'ye gidip alması ve başarılı olması ya bizi sadece mutlu eder ya.
ya sana bir şey sorayım mı? Ya sana bir şey sorayım mı? Abi kim takım almış şimdiye kadar ya?
Hiç öyle bir vizyon yok çünkü.
Hayır, vizyonla alakası yok bu. Vizyon yani ben kendimi hani promote için söylemiyorum bunu. Şu açıdan söylüyorum. Ee, bu işin fizibilitesini çıkarsam ya sen manyak mısın dersin.
Evet. Tabii tabii doğru. Mantıklı.
Ya işin fizibilitesini çıkarsam. Çünkü İngiltere'de Championship'te nakden geliri falan yok doğru düzgün.
Evet, evet.
Yani orada yanlış bir sistem var bu arada. Bunu da İngiltere'de dile getirdim geçenlerde. Premier Lig'e iki yüz elli milyon pound veriyorsun yılda. Kabul. Championship'e veriyorsun iki buçuk milyon pound. Yüzde birini. Şimdi Premier Lig'den takım düştü.
Tabii tabii.
Adamın geldiği kadro iki yüz milyonluk kadro. Adam kadroyu kaybetmesin diye yetmiş milyon da parası, parası verdin mi?
Evet.
Hadi adam küçüldü yüz milyona. doksan yüz milyonluk takım var karşımda.
Gene zarar.
E ben şimdi, benim de limitler var, yanlış anlamayın. Bizde limit var, bir limit üzerinde harcayamıyorsun. üç yılda harcayacağım para kırk milyon pound e, bütçenin üstüne. Daha fazla harcatmıyorsun zaten.
Hı hı.
Derbi örneğini biliyorsun, adamların yirmi puanı sildiler, düştüler zaten. Efsane takımı düşürdüler yani.
Evet, evet.
Şimdi bu rekabette bu kolay bir şey mi abi şimdi karşı tarafta?
Değil. Çok zor. Çok zor.
Yani bu gerçekten çok zor bir işe soyunduk biz. Bunun bir matematiği yok. Sen harcayacaksın bu parayı. Yılda her yıl on beş milyon pound harcayacaksın abi. Ondan sonra futbolcu satımı falan filan o risklerin hepsini düşün. Ya satamazsan? Hadi bakayım.
Evet, tabii. Her zaman o yirmi milyon poundluk oyuncu çıkmaz yani.
Her yıl on beş yirmi milyon pound harcaman lazım.
Tabii, kesinlikle.
Ben yani bu, bu normal insan işi mi bu? Kimse bu yani deli olması lazım girmesi için.
Değil, değil, değil.
E deliyim ben de.
Kesin. Ama bir şey söyleyeyim. Mesela sen T V sekiz alırken de deliydin abi.
Bravo.
Akıllı işi değil ki yani. Yani kolay bir iş değil o.
Ya zaten e, aynı T V sekizi almak, ya şöyle söyleyeyim sana. T V sekizden önce beş yıl boyunca reytinglerde birinciyim. Ben şimdi bazen bazı gerizekalılar e, Acun T V sekiz nasıl aldı diyor. Ulan beş yıldır birinci olmuşum zaten. Bütün Türkiye beni seyretmiş. beş yılda birinci olan bir yapımcı yılda yüz bölüm program yapıyorsa bu adam kaç para kazanıyor hiç mi hesap etmiyorsunuz?
Yani inanılmaz para var.
T V sekizi ben altı yüz milyon almadım. altmış milyon dolar aldım. Ulan zaten yapmışım yılda yüz bölümden fazla. yüz kere birinci olmuşum. E ne oldu? Ne, ne oldu? Hiç para kazanmadık. Hayır iş mi yapıyoruz?
Olur mu öyle canım?
Bütün Türkiye beni seyretmiş zaten.
Tabii tabii.
T V sekiz Acun nasıl aldı? Kardeşim program yaptım beş yıl. Ondan sonra seyredildi. Çok seyredildiği için para kazandım. Gittim gözümü kararttım. Bütün parayla da kanal aldım. Ben bütün varlığımla gidip T V sekiz aldım.
Bu bir cesaret işi. Ticaret zaten böyle bir şeydir.
E tamam bu, bu bir delilik işte yani. E o da benim işte, onu söylüyorum yani.
Şimdi yeni haberler çıktı. T V sekiz buçuk spor kanalı gibi olacak diye. Doğru mu bu? Ee, bu projeyi de rica edersem anlatırsan sevinirim.
Doğru. Çok iddialı bir e, spor kanalı kuracağız. Spor kanalı kurmayacağız aslında.
Hı hı.
İçinde sporun ağırlıklı olduğu bir kanal kuruyoruz.
Hı.
Yani T V sekiz buçuğu e, isminde değişiklik yapacağız büyük ihtimalle. Öyle bir kanal olacak ki hani gündüz yine böyle bazı game show'lar olacak ama akşamlarını e, hani lig oynandığı sürece ve unutma Şampiyonlar Ligi de biliyorsun Eksen'de bizde yani.
Hı. Biliyorum, evet, çok.
Yani baktığın zaman bir spor kanalı düşün. Salı, çarşamba, perşembe bazı e, Avrupa maçlarını oradan vereceğiz canlı. Açık kanaldan. Onun dışında da en önemlisi lig maçlarının akşamlarında e, Allah bir mani vermezse çok iyi bir kadroyla.
Şansal ülke doğru mu?
Hayır hayır.
Değil.
Şansal abi benim abim e, ve benim için ne kadar özel olduğunu biliyorsunuz.
Hı hı. O Bodrum'a yerleşti galiba.
O benim her zaman böyle ilk danışacağım insan bir şey yaparken.
Hı hı.
E, ev alırken bile ona danıştım yani.
Hı hı.
Kendi evimi Şansal abi seçti. E, o değil. E, ama isim söylemiyor. Onda bir, bir haftası var. Şimdi şey olmasın. E, Çok önemli dört beş isimle akşamları iki ayrı program gibi düşünüyoruz şu anda.
Hı hı.
Yayında olacağız. Bir maç sonrası bir de akşam.
Görüntü olacak mı?
Maç görüntülerini de alacağım.
Gö- alacaksınız. Yani bir herhalde barter gibi bir şey yapacaksın.
Evet. Barter da yapmayacağım. Bu tamamen yine para odaklı bir proje değil. Sadece futbolda şunu özlüyorum açıkçası. Hani ne diyeyim? Benim sevdiğim yorumcuları bir arada bulamıyorum açıkçası.
Hı hı hı.
E baktım şimdi bir yorumcu orada, bir yorumcu burada. Yani kanaldan bakıyorsun saati farklı falan.
Hı.
Dedim ki hani böyle tut, tut, tutayım.
Hepsini bir arada toplayayım.
Hayır ben
Abi şimdi bak böyle konuştun, şimdi rich rich gibi aklım oldu şimdi. İşte şey yapmak için güzel bir şey bu.
ama anlatayım, başka bir şey anlatacağım. Hayır şöyle.
<laughs> Evet.
Bunu şimdi kalkıp da cebimden zarar ederek yapmıyorum.
Tabii tabii.
Bunun ekonomisini oluşturuyorum. Ben projeyi şöyle anlatıyorum.
Kesinlikle.
Bunun temeli de şu. Onun gibi anlatmayacağım. Melisa beğendi, sihirli annemi aldım doğru.
Hı
Ama bu öyle değil. Bundaki konu şu. Ben bir şeyi beğeniyorsam hayatım boyunca Türkiye beğendi.
hı.
Benim başarımın sırrı şu.
Doğru.
Ben bir şeyi beğendim, bunu Türkiye beğendi. Şimdi projeyi anlatırken sana şunu anlatıyorum. Televizyonda böyle çok beğendiğim isimlerin bir arada olduğu bir proje yapacağım. Bütün Türkiye'de inşallah onu beğenir diye düşünüyorum. Diyorlar ki Türkiye Ligi'nde adam alıyor, Türkiye Ligi'nde alıyor. Ya bir nimet Türkiye Ligi, nimet.
Evet.
Ne yapayım? Adam gitmiş de on milyon euro olduğu yerde mi alayım?
Evet.
Hani Cengiz'i mesela Marsilyalar almadan evvel ben alsam daha iyi değil mi? Elif Elmas'ı başkası almadan evvel ben alsam daha iyi değil miydi?
Tabii ya. Tabii.
Bu nasıl bir zihniyettir yani?
Tabii ki.
Türkiye'den futbolcu alıyor, Acun Türkiye. Ya bırakın alayım zaten. Bir, ya yabancı takım kazanacağına bizim takımlar kazansın.
Tabii ki ya. Tabii ki.
Ben yani bizim para gitsin bizim takımlara. Onlar da transfer yapabilsin. E çocuklar da bana geldiği zaman on kere daha rahat olacaklar. Biz de evinde gibi hissedecek. Motivasyon olarak çok daha iyi olacak. Niye bu olmasın yani? Türkiye Ligi gibi bir nimet var. Ben şeyde yaşamıyorum ki. E, Cebeli Tarık'ta yaşamıyorum ki. Cebeli Tarık Ligi'nden adam arıyorum. Ya Türkiye Ligi dediğin lig dünya kategorisinde. Birinci ligleri say böyle. Bunu transfer için söylüyorum. Şimdi İngiltere Avrupa'nın yüzde sekseninden adam götüremez.
Evet.
İzin vermezler. İzin verdikleri beş büyük lig koy kenara. Bir de ikinci kategori ligler var. Hollanda, Belçika ve Türkiye'de bunlara dahil.
Hı hı.
O kategoriden oyuncu götürebiliyorsun.
Hı hı.
Bu da bizim için bir nimet.
Kesinlikle öyle.
Yani bir de Türkiye Süper Ligi'nden bahsediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Türkiye Süper Ligi'nde parlamış futbolcular da müsaade edersen zaten Championship'te niye başarılı olmasın? Ha benim felsefem bu. Uyar uymaz ayrı şey. Ben ama oradaki bütün sistemi de hepsini demiyorum. Hani yarısını diyeyim sana aslında. Belki yarısına yakın kısmını Türkiye Ligi'ndeki avantajlarımızdan yararlanmak istiyorum. İki avantajımız var. Bir, yöneticileri tanıyoruz. Bugün her yönetici bize yardımcı olmak istiyor. Ülkeyi temsil ettiğimizi düşünüyor. Büyük avantaj. Kolaylıklar sağlıyorlar her türlü. Ortak oluyoruz futbolculara. Kazanırsak onlar da kazanacak.
Çok mantıklı bir proje aslında bu ya.
İki, bu futbolcuları her gün görüyoruz. Ya sen futbolcu seyrettirmeye kalksan adam yollayacağım beş maç seyredecek.
Hadi o videolara baktın, ona baktın, ne kadar seyretmeye çalışsan seyret. Burada adamı canlı olarak her adamı biz oturmuşuz, hocasına ulaşıyoruz. Ne bileyim kendimiz zaten her, bütün maçlar canlı yayın. E adamı seyrediyoruz seksen maç, yetmiş maç. E, avantaj değil mi bu? İşte daha güvendi. O yüzden de sistemi hani belli noktalarda Türk e, ligine yerli ve yabancı olarak dayandıracağım.